Stajyerlerin problemleriyle ilgili diğer videomuzdayız. Şimdi stajyerler zor sınavı kazanmış ve tek amacı işi öğrenmek. Bunun için de gidiyorsunuz, görüşmede söylüyorsunuz, diyorsunuz ki benim hiç iş deneyimim yok, benim için para önemli değil. Ben yeter ki burada çalışmaya başlayayım, stajımı başlatayım. Sakın bu hatayı yapmayın. Git bir yerde 2 ay hiç ücret almadan, hatta sigortanı bile başlatmadan, diyeceksiniz ki sigortası eleman çalıştırmaya teşvik ediyor. Ne derseniz deyin umurumda değil. Git 2 ay boyunca en azından fatura işlemeyi, bir KDV beyannamesi nasıl doldurulur, stopaj nasıl yapılıyor, bir SSK girişi nasıl yapılıyor, bunu gözlemle, bunu öğren 2 ay boyunca. Ondan sonra iş görüşmesine git. Ben işi bilmiyorum deme. Az, az tecrübeliyim de, en azından asgari ücretle o işe başlayacak konumda olmalısın. Seni insanların sömürmesine bu kadar izin verme. 3 sene boyunca maaş almadan ya da çok küçük tutarlarda maaşlarla, asgari ücretin kat kat altında maaşlarla çalışacağına 2 ay 3 ay hiç ücretsiz herhangi bir yerde git, lütfen işi öğren. Şimdi o kadar adaletsiz bir sistem var ki sen bir yerde çalışıyorsun, 3 yıl boyunca staj yapmak zorundasın ve o kişi 3 yıl sonunda sana notlar vermek zorunda. Ve o notlar senin mali müşavir olmada bir diğer aşama olan yeterlilik sınavında çok önemli. Çünkü yeterlilik sınavındaki notların artı stajda işverenin sana vermiş olduğu notun ortalaması senin o sınavda başarılı olup olmadığını tespit ediyor. O zaman buradaki adaletsizliği görebiliyor musunuz? Seni 3 yıl boyunca o işveren nasıl sömürecek? Burada odalar ne yapıyor? Kayıtsız kalıyor. Sana eğer kötü bir not verirse senin ortalamanı düşürüp o belgeyi almanı geciktirmene sebep olabilir. Sen her türlü diğer notlarını yüksek tuttuğunda ortalamanın üzerinde olabilirsin ama sadece işverenin egosundan dolayı ya da aranızdaki anlaşmamazlıktan dolayı ya da senin hakkını aramandan dolayı bile sana kötü not verip, düşük not verip senin geleceğinle oynayabiliyor. Bu durumda işveren odalar ne yapıyor? Ne kadar kayıtsız kalıyor? Onu da hep birlikte bir sonraki videolarımızda zaten konuşacağız. Peki ben de şöyle bir şeyle geleyim. Diyecekler bana deli. Ben madem stajyerim ve bana sen işveren olarak işi öğrenip öğrenmediğimle ilgili not veriyorsun. O zaman ben de sana işveren olarak bana işi ne kadar öğretip öğretmediğinle ilgili not vereyim. Olmaz mı? Olmaz. Hoca aklını kaçırmış. Böyle bir şey mümkün değil. Tabii ki de mümkün değil. O da hiç böyle bir şeyi yapar mı? Yapmaz. O zaman odaların bunu denetlemesi gerekmez mi? Denetleyemez. Neden? Çünkü her zaman mali müşavirlerin yanında oluyor. Hiçbir zaman stajyerlerin yanında olmuyor. Hocam herhalde stajınızda çok fazla problemler yaşadınız, çok sinirlisiniz. Hayır değilim. Ben stajımı en güzel yapan kişilerden bir tanesiydim. Çünkü yıllardır çalıştığım yerde.
Stajımı yaptım. Aynı konumda, aynı şartlarda çok güzel bir şekilde stajımı gerçekleştirmiş, yapmış oldum. Çok da rahat bir şekilde yaptım. Hiçbir problem yaşamadım. Ama problem yaşayanlarla birebir telefonda saatlerce konuştum. Problemlerini dinledim, problemlerini çözmeye çalıştım ama benim çözebileceğim bir şey değil bu. Sizin çözebileceğiniz bir şey de değil bu. Tek başına kişisel olarak kimsenin yapabileceği bir şey değil bu. Burada odalara çok fazlasıyla sorumluluk düşüyor ama odalar hiçbir şey yapmıyor. Şimdi işverenler açısından da şöyle şeyler var. İşverenler kısmını kısa tutacağım, burada hemen bahsedeceğim. İşte ben stajyer alıyorum. Sigortasını yapıyorum. Belli bir para da ödüyorum. Ben işi öğretiyorum. 6 ay sonrasında, bir sene sonrasında daha iyi şartlarda iş buluyor ve çekip gidiyor. Bu çok nadir de olsa yaşanan olaylar, bunları da duyuyorum. Şimdi 6 ay sonrasında, bir sene sonrasında stajyer yanından kaçıp gidiyorsa birazcık da kendine dön, bir bak bakalım ben ne yaptım bu stajyere diye. Kimse sana yani 3-5 kuruştan dolayı yerini, huzurunu, stajyerle ilgili durumunu bozmak istemez. Ya çok düşük ücretle çalıştırıyorsundur ya da gerçekten hak ettiğinden çok daha fazlasında o kişiyi hak etmediği şekilde davranıyorsundur. Bunun neticesinde de stajyer tabii ki de kaçacak. Bunu kaçmasında onda maalesef ki sen hata bulamazsın ya da bulmaya çalışmamalısın. İşverenlere bu konuda çok kızgınım. O yüzden onların haklı olabileceğini düşündüğüm çok fazla nokta yok. Bir sonraki videoda odaların bu durumda ne kadar kayıtsız kaldığını birlikte konuşuyor olacağız. Yorumlarınızı bekliyorum.